Kripto Detay kanalından herkese selamlar dostlarım. Ripmex'in ön satışı devam ediyor arkadaşlar. Piyasadaki scam projelerden bıktıysan eğer bu videoyu dikkatlice izlemeni tavsiye ederim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere her projeyi henüz ön satışı devam ederken tanıtmam normalde. Ama bu projeye güvenim tam olduğu için sürekli analizini yapmaya ve sizlere duyurmaya devam edeceğim. Sizler de emeklerime karşılık videoyu beğenip proje hakkında yorum yapmayı unutmamanızı, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şu anda göstermiş olduğum Ripmex'in ön satışı devam ediyor. Projeye ulaşmak için videonun açıklama bölümündeki linklerden projeye ulaşıp ön satışa katılabilirsiniz. Biraz sonra nasıl ön satışa katılırsınız bunu göstereceğim. Kısma geleceğim arkadaşlar. Ripmex, M X ve Huobi borsasında garanti listelenecek arkadaşlar. Ripmex tam olarak nedir kısa bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar, Ripmex uygulama mağazalarında yayınlanacak olan Ripmex uygulaması ile yapay zekada yeni bir devri başlatmış olacak. Bu yapay zeka uygulaması ile kripto sektöründe al-sat noktalarını doğru tahminlerle belirleyecek. Bir nevi indikatör gibi bir sistem olacak ama bu yapay zeka ile yüzde yüz doğru noktaların tespitini yaparak kullanıcılara gösterecek. Bu yayınlanacak uygulamada bir diğer özellik ise scam projeleri ayırıp güvenilir projelerin ön satışlarını sizlere sunacak. Bunlar gibi birçok özelliği yapay zeka ile kullanıcılara sunacaklar arkadaşlar. Aynı zamanda Ripmex Brut ödeme tokeni olarak yayınlanacak. Bu da daha bir ayrı renk katıyor projeye. Proje oldukça güzel ve projenin amacı gayet cezbedici. Ön satışına katılarak borsa listelenmesini beklemekten hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Katılmak isteyen katılabilir. Bu tür projeler ileriki zamanlarda popülerliğe kadar gider. Şu ana kadar çok şükür yanlış bir projeye yatırımda bulunmadım. Hiçbir izleyicimi de yanlış bir projeye dahil etmedim. Bu projede de inşallah güzel bir fiyattan satma şansı bizlere doğacaktır. Peki Ripmex ön satışına nasıl katılabiliriz? Hemen gösterelim. Burası Ripmex'in ön satış sayfası arkadaşlar. Ben genelde direkt satın alma seçeneğini kullanarak MetaMask veya Trust Wallet cüzdanımdan buradaki kontrat adresine B N B gönderiyorum. B N B gönderdikten sonra anında gönderdiğim B N B karşılığında Ripmex tokenler cüzdanıma geliyor. Bir B N B karşılığında şu anda beş bin Ripmex token alıyorsunuz. Şu anda bir Ripmex fiyatı on cent dolar arkadaşlar. En az bir dolardan bile listelenirse, ki listelenir, on kat parayı katlamış olacağız. Bu da bence mükemmel bir katlama payı. İkinci bir diğer seçenek ise ön satış sayfasını Trust Wallet veya MetaMask uygulamanızın kendi tarayıcısından açarak cüzdan bağlantınızı yapıp buraya B N B miktarı yazarak satın alma işlemini gerçekleştirirsiniz. Ripmex tokenlerini cüzdanınızda görebilmek için manuel olarak token kontrat Adresini cüzdanınıza ekleyin veya bu sayfayı uygulamanızın tarayıcı bölümünden açarak buradaki butonu kullanarak otomatik olarak token'ı ekleyerek tokenleri cüzdanınızda görebilirsiniz. Bu anlatımıma rağmen ön satışa katılımda sorun yaşayanlar ripmex nasıl alınır başlıklı videoma göz atsınlar. Evet arkadaşlar, potansiyeli yüksek olan bu ve buna benzer güvenilir projeleri sizlere sunmaya devam edeceğim. ripmex ile ilgili tüm gelişmeleri ayrı ayrı videolarla sizlere daima duyuracağım. Bu projede benim de dört bin doları geçen bir yatırımım oldu. Bayağı umut bağlamış durumdayım ve yatırımımı en az ona katlayacağından hiç şüphem yoktur. Sizler de kendi yatırım miktarlarınızı kendiniz belirleyip projeye dahil olmak isterseniz dahil olabilirsiniz. Proje ile ilgili daha detaylı araştırma içerisine girmek isterseniz projenin doküman sayfasını inceleyin. Orada proje ile ilgili yapılacaklar, yol haritası gibi, güvenlik sertifikası gibi tüm detayları eklemişler. Kafanıza takılan kısımları video altında yorumda belirtmeniz durumunda cevaplayacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.